Merhaba arkadaşlar. Evet, muhteşem bir karabaş otu cennetinin içindeyim. Bakın, her taraf arı, böcek, kelebek. Evet, karabaş otunun faydalarından bahseder misin dedi geçen gün bir takipçim. Bakın çiçek formu bu şekilde. Hemen üstte mor mor çiçekleri var ve alt kısım var. Karabaş otu öncelikle bağışıklığı çok güçlendirir, kalbi güçlendirir ve aynı zamanda beyin süpürgesi denir. İbn Sina'nın özellikle bu konuda tavsiyesi. Pıhtı atanlara ya da pıhtı tehlikesi olanlara, kalp problemi olanlara içirebilirsiniz. Dikkatli içireceksiniz. En son onu da söyleyeceğim. Bunu özellikle ve özellikle aşı olanlara sevgili Saracoğlu hocamız tavsiye ediyor. Çünkü kendilerini hem daha iyi hissederler, hem pıhtı atmasını engeller, hem de kalbi güçlendirir. Bu tür bitkileri 2 haftadan daha uzun süreli tüketmiyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz. Aynı zamanda zararları da var. Özellikle hamileler, sabit ilaç kullananlar, böbrek problemi olanlar, böbrek yetmezliği olanlar tüketmesin. Dediğim gibi uzun süreli tüketmiyoruz. En fazla 2 hafta tüketiyoruz. Sonra ara veriyoruz. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Ay içinde zaman zaman haftada iki kere, 3 kere birer kupa sabit tüketebilirsiniz. O zaman hiçbir zararı olmaz. Kendinizi buna göre planlarsanız sabah kahvaltılarını bitki çayıyla yaparsanız müthiş olur ama her gün başka çay. Bir gün kekik, bir gün nane, bir gün karabaş otu. Haftada 3 günü, 4 günü bitki çaylarına ayırın kahvaltı olarak. Zaten bağışıklığınız güçlenecektir. Başka bir videoda görüşürüz. Allah'a emanet.